Biz bu başarıyı o senaryoyla elde etmedik mi? Ettik. O zaman devam edecek yazmaya. İkna olacak. Ya benim dün geceden sonra pek umudum yok ama. Umudun olsa ne olur oğlum? Ha? Plan plan değil ki. Yani Şerife'nin dolmalarıyla adamı ikna edecekler. Zaman kaybı. İsterseniz Asya'yı dinleyelim. Tamam ama zaman da geçiyor babacığım değil mi? Bence yeni bir senarist devam etmeliyiz. Ya kızım olur mu ya? Bu senarist Asansörde ilk kalmanın, yağmur altında ilk öpüşmenin, havuza ilk düşmenin, ne bileyim ormanda kaybolup tek uyku tulumuna girmenin muçeti ya. Yani şimdi biz bu adamla öyle kolay vazgeçebilir miyiz? Geçemeyiz. Hani bence bir şans daha verelim. Ben zaten bu adamı tanısaydım başta hayatta kulübe falan götürmezdim ya. Direkt bizim eve götürürdüm. O evcimen bir tip belli. Ay ne varsa o evde. Kim Bey'in sevdiği her şey var. Sıcaklık ve samimiyet mesela. Ama şimdi öyle alıp ya kapaça götüremeyiz yani. O yüzden o sıcaklığı alıp onun evine götüreceğiz. Ya deneyelim. Yani denemekten ne kaybederiz ki? Evet, evet, evet ya deneyelim. Ne olacak abi? Gidelim adamın evine sarmamızla, dolmamızla. Deneyelim, şansımızı deneyelim. Evet. Yani, yani belli ki Sefa Bey'in böyle bir derdi var. Yani belki derman alamayız ama en azından ne olduğunu öğrenmiş oluruz. Ay öldürecek bu avamlık beni. Ay, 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 Hadi arkadaşlar, gazanız mübarek olsun. Hadi çıkalım. Haydi. Hadi bakalım. Haydi. Hızlı <laughs> biz çıkalım hemen hızlıca. Görüşürüz. Görüşürüz. Bir şey söyleyeceğim. Ne? Mercimek köftesini aldık kesin ha, bir şey unutmadık. Ay aman! Ay ne güldünüz ya Sabahtan beri annen de sende. Ne var? Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tamam, bir sakin ol musun? Ben sana gülmüyorum. Kendime gülüyorum şu an. Tolga Tuna'nın elinde börek ve sarmayla gezmesine gülüyorum. Bak ne oluyor biliyor musun? Hı. Tam böyle diyorum ki... ...galiba ben bu adama alışmaya başlıyorum. ya Galiba bu iyi bir adam diyorum. Hı hı. Diyor musun sadece? Tabii ki diyorum, diyorum. Sonra ama sen pat diye... ...kendinden böyle Tolga Tuna diye bahsediyorsun. Sonra ben uyanıyorum ve... ...gerçek hayata dönüyorum yani. Tamam da Tolga Tuna'yım ben yani. Bu gerçeği inkar mı edeyim mesela? Halka ah. mahal olmuş bir starım ben ne yapayım? Ay hiçbir şey yapma Tolga. Şu an hiçbir şey yapma. Sadece zile bas ve sus lütfen. Adam kendinden halka mal diye bahsediyor ya. Hadi bas. Tamam ya. Münevver Orhan yazıyor bayağı. Yani adam bu yaşta hala annesiyle yaşıyor ya. Çok garip. Ne var canım? Ben de öyle yapıyorum. Sen de öyle yapıyorsun. Aslında aynı şey bizimki yani şimdi? Bir garip geldi adamın öyle yaşaması işte. Neyse tamam. İşte halka mal olmuş sarı olmak böyle bir şey. Hı hı. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? İyiyim sarı olan, iyiyim. <laughs> Bu arada arkadaşım da. E... Aa, Asya kızımızı tanımaz olur muyum ya? <laughs> i̇yi, tabii. <laughs> Öpeyim teyzeciğim. Ay. Sağ ol yavrum. Hadi geçin geçin geçin. Buyurun buyurun. Sağ ol teyzeciğim. Hı. Sefa, oğlum hadi gel misafirlerimiz var. Ay çocuklar niye zahmet ettiniz yavrum ya? Hadi oturun buyurun. Ah, buyurun olur ya. mu? Olur mu? Hepsini annem Sefa hoca için elleriyle yaptı. Çok ah efendim. canım benim. Sağ olsun. Ya, hocam. Siz, yine siz. Desin Oğlum, misafir böyle mi karşılanır? Ay üstümü de değişmemişsin sen. Yok, ne var anneciğim? Olur mu öyle şey? Sefa hocamın misafir olmak bizim için bir şeref. Tabi. Problem yok. Bir hocamın misafiri olmak. Bunlar ne? Rüşvet mi? Yo Sefa. Oğlum sen bana demez miydin? Bu kadar senaristlik yapıyorum. Hiçbir oyuncu aramaz sormaz diye bana. An e bak canlı kanlı Tolga Tuna evimize gelmiş. Kız Şazım'la birlikte. Ee dün gece de hep birlikte kulübe falan gitmişsiniz. Tabii tabii gezdik. <laughs> tamam. Ha, ne ha, ha, canım benim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz böyle her gün görüşecek miyiz? E oğlum ne yapıyorsun sen ya? Siz şimdi onu böyle surat astığına falan aldanmayın yavrum. <laughs> Estağfurullah. Tolga Tuna oynayacağını duyduğu an şu salonda robot dansı yaptı Sevinç'ten. <laughs> Öyle değil mi? <laughs> Hocam. Robot dansı. Severim. Ben de iyiyimdir. İyiyimdir. <laughs> Canım benim. Sen iyi olmadığın hiçbir şey yok ki. <laughs> yok. güzel. yok. Yok <laughs> tabii. Bak Asya'nın annesi kendi elleriyle yapıp göndermiş sağ olsun. Gerçekten Eten mi? Evet benim annem yaptı. Çok güzel yapar ikisini de. Ya Biz çok severiz. Severek inşallah İnşallah siz de beğenirsiniz. Ben de çok severim. E o zaman ben bir çay demleyeyim çocuklar size. ...hep birlikte içelim. Ay, Lütfen teyzeciğim çok sağ ediniz. olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hocam tadına bakmayacak mısınız? Bakacağım. Bakacağım tabii. Zahmet edip getirmişsiniz buraya kadar. Ama niye geldiğinizi biliyorum. Dün gece cevabımı verdim ve kesin. Niye taciz ediyorsunuz ya? Bir de çıkıp eve geliyorsunuz zahmet etmişsiniz. Annenize hürmetlerimi iletin. İletirim seve seve tabii ki. Hocam, ne oldu? İyi misiniz? Nasıl? nasıl? Bu muazzam bir şey. Ya. Ne? Hmm. Ya aynen öyle. Hmm. Ben de yediğimde böyle olmuştum. Hmm. Çok güzel. Şerif annem çok güzel yapıyor. Çok. Bu nasıl bir asma yaprağı bir dakika. Bizim köyden getirtiyor annem bunu. Tamamen organik tabii oranın havası, suyu bir başka. Değil mi? Şu yaprağa bakar mısınız? Ben organiyim diye bağırıyor. Evet. Zar gibi. İşte iş yaprak seçiminde başlıyor. Hocam, evet. kesinlikle şu yaprağa bakar mısınız? Bir hikayesi var. Bu sarma. Sarmanın gelebileceği son nokta. Muazzam. Ama yaprakta bitmemiş. Annenizin elinde ben var mı? <laughs> Tabii. Part. Elinde ben olan Çok güzel yemek evi. öyle derler. Öyle derler. Var şey olmaz mı? <laughs> Hocam ya. Sizin komedi kaleminiz çok kuvvetli. Ben her yerde söylerim yani. Yüzünüz burada diye söylemiyorum. Bakın. Siz romkomların kralısınız hocam. Hmm. Aşk girdabı sizsiz bir hiç. Aşk girdabı demek <laughs> Sefa Oran demek. Aynen. Hocam gelin Bahri abi arayalım. Biz işimizi yapıyoruz diyelim. Sarmamızı yiyelim, dizimizi çekelim. Tabii. Hadi hocam. Kırmayın bizi ya. Lütfen. arkadaşlar. Yani sarma gerçekten muazzam. Evet çok iyi. Annenize hürmetlerimi mutlaka iletin. Mutlaka. Ama. Ama. Ama hiç gerek yok hocam. Ama kelimesini hiç şey yapmayalım. Lütfen. Evet. Ama. Ama. Arkadaşlar dün gece biz konuşmadık bu konuyu. Sarma börek çok güzel ama fikirlerim bunlarla değişir mi arkadaşlar? Kararım kesin. Yazmayacağım. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Şu içinde bulunduğunuz durumu var ya... ...bir senarist olarak kaleme alsam... ...ki yazmam. Değilim ki yazdım. İlk okumada silip atarım. Neden? Neden? Çünkü çözüm yolunuz yanlış. Benim sorunum başka. Sizin getirdiğiniz çözüm başka. Doğru mu? Yani. Doğru. Bakın benim gastronomiye karşı bir hobim olsa diyelim. Dünyanın en iyi sarmasını arıyor olsam... Aramıyor musunuz? Hayır aramıyorum. Aramıyorsunuz peki. Aramıyorum. Diyelim ki arıyor olsam bu sahnede ikna olurum ben. Ama öyle bir durum yok. Yok. Öyle bir durum yok. Bakın hem sarma yiyip... ...hem de size hayır diyebilirim. Hı. Hayır. Senaryo yazmayacağım. Hayır. Yazmayacağım. Hocam. Bir sakin olalım. Şimdi böyle fevri davranmayalım. Sözcüklerle anlaşalım. Siz sözel bir insansınız. Bir yazarsınız neticede. Biz konuşarak hallederiz bu işi. Sayısalcıyım ben. Hep de sayısalcı oldum. Bu bir. İki. Kararım kesin. Kesin.